Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle sizlerle birlikteyiz. Rusların kararı Türkiye'yi sevindirdi. Değerli izleyenler, ikinci dalgadan endişelenmeyen Ruslar, Ekim-Kasım ayında da Türkiye'ye tatil talebinde bulundu. Turizmde Egeli yas tutarken Antalya'nın yüzü güldü. İngilizlerin Türkiye tatilleri bıçak gibi kesilirken Ruslar vakalara aldırmadan kışa kadar gelmeye devam edecek. Talebi gören Antalyalı otellerin bir kısmı kapanışları ertelemeye başladı. Rus Tur Operatörleri Birliği Türkiye'de Ekim ve Kasım aylarının yaz aylarından daha iyi geçeceğini savunurken, Rusya'dan turist getiren tur operatörleri sezonu Aralık ayına kadar uzatacaklarını duyurdu. Ülkede Türkiye, Rusya'dan daha iyi durumda yorumları yapılırken tatil talebi vakaların nasıl değerlendirildiğiyle ilgilenmiyor. Antalya'da plajlarda okulların etkisiyle Alman turistin sayısı azalırken Rus turist sayısının artması bekleniyor. İlk 8 ayda en çok Alman turist gelirken kapıların geç açıldığı Rus turist Eylül'de arayı kapatarak öne geçti. Ator'un Türkiye'nin bu yıl yurt dışı tatilinde lider ülke olacağının vurgulandığı açıklamada, operatörlerden edinilen verilere göre Rusya'dan Türkiye'ye turist akışı Eylül'de Ağustos'a kıyasla çok daha iyi olabilir. Salgında ikinci dalgaya ilişkin psikolojik eşik aşıldığında turistler Ekim ve Kasım'da Türkiye'de yazı yakalayacaklar denildi.